Ben kaçar. Hadi bakalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sıradaki. Kestirmeden. Şok ver.
Bir düşman kaldı.
O da orada sağda.
Hadi hadi hadi. Hadi devam edelim. Yerde. Hadi hadi hadi.
Spike yerinde.
Ben kaçar.
A'da düştü.
Geldi mi adam?
Hızlı hızlı.
Gelmiyor ki kanka.
Kaydım bir tane ya orada.
Yerde.
Ay!
Hızlı hızlı. Çok yavaş. Ben kaçar. İyi deneme.
Hadi bu beşli girek o zaman.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Hadi hadi.
Oğlum ben oynama oynamam.
Öldün çık. Gençleştim resmen.
Kalan son oyuncu.
Short bir.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
İkisi de sağda galiba.
Bir düşman kaldı.
O
Solda.
Ya.
Sahte ışınlanma. Sakın
Bir düşman kaldı.
yüz on dokuz.
Abone ol.